Rüyada at görmek. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu rüya atın rengine göre değişir. Beyaza çalar gri renkte bir at görmek, kazancının artmasına ve gücünün artmasına, koyu kahverenginde bir at görmek, işlerinin bozulma tehlikesi bulunduğuna, siyah bir at görmek ise şeref ve saygınlığının artacağına işarettir. Bir başka tabire göre at, bolluğun, bereketin, zenginliğin simgesidir. Hayatta çok başarılı olacağınız ve hayatınızın aşkını sonunda bulacağınız anlamına gelir. Rüyada at görmek, murat ile tabir olunur. Ata binmeye ehil olmayan biri rüyada ata bindiğini görse, bu onun için izzet ve makama, yüksek derecelere delalet eder. Bazı kere de ata binmek yolculuğa işarettir. Danyal aleyhisselam demiştir ki, rüyada at görmek izzü şeref ve devlete delalet eder. Kirmani de demiştir ki, rüyada eğri ve gemi mevcut güzel bir ata bindiğini görmek, o at üzerinde ağır ağır yol almak, şeref ve yüce kadire delalet eder. Doru renkli ata bindiğini görmek, kuvvetin çokluğuna, dorutaya yani atın yavrusuna bindiğini görmek, zengin bir kadınla evlenmeye delalet eder. Rüyada erkek ata binmek, düşman üzerine galip gelmeye işarettir. Bazen de at görmek, güzel inşa edilmiş bir eve delalet eder. Kır ata bindiğini gören kimse düşmanını kahra uğratır. Yine kır at görmek hayır ve berekettir. Rüyada halis kızıl bir kısrak görmek, dindar, neşeli, iffetli ve şöhretli bir kadına delalet eder. Her tarafı yelesi ve kuyruğu kızıl bir kısrak görmek de neşeli, sevinçli bir kadın ile tabir olunur. Rüyada at görmek her veçhe ile iyidir ve yüksek mevkilere işarettir. Attan indiğini görmek iyi değildir ve keder alametidir. Rüyada başkasına ait ata bindiğini görmek, o kişinin mertebesini yükselmeye delalet eder. Eğersiz ve gemsiz bir at kısrağa bindiğini görmek, fena huylu bir kadına işarettir. Rüyada kendi yanında veya evinde bir atın helak olduğunu görmek, insanlardan birinin vefat edeceğine işarettir. Ata bindiğini gören kişinin hanımı hamile ise bir erkek çocuğu olacağına delalet eder.
İbn-i Şirin radıyallahu anh demiştir ki, yelesi ve kuyruğu kızıl sarı olan bir atı bin görmek, harp ve gıtale delalet eder. Rüyada atın kendisini ısırdığını görmek, ordu ve kuvvet sahibi olmaya delalet eder. Atı öldürdüğünü görmek ise nimet, mal, izzet ve kuvvetle tabir olunur. Rüyada at üzerinde olduğunu fakat buna taaccüp ettiğini görmek, Allah yolunda cihata işarettir. Rüyada atın kuyruğunun kıllarının çok olduğunu görmek, evlat ve akrabanın çokluğuna işarettir. Atın kuyruğunun kesildiğini görmek, ölüme işarettir. Kendi atından inip bir başkasının atına bindiğini gören kişinin bir halden diğer bir hale geçeceğine işarettir. İki halin arasındaki fark, iki atın arasındaki fark nispetincedir ve iş ona göre tecelli eder. Rüyada bir atı öldürdüğünü görmek, nimet, mal, izzet ve kuvvete, nailiyete delalet eder. Rüyada posta atına binmek ise binen için ecelin yakın olduğuna işarettir. Beyazlığı siyahlığından fazla olan bir ata bindiğini görmek, dindar bir hanımla evliliğe delalet eder. Rüyalarınızın hayra çıkması temennisiyle.